Merhaba, bugün tam sayılarla çıkarma işlemi konusuyla devam edeceğiz. Şimdi tam sayılarda toplama işleminde gördüğümüz artı işaretine biz param, eksi işaretine de ne diyorduk? Borcum diyorduk. Şimdi bu parantezlerin önüne bir eksi işareti gelecek. Yani bu çıkarma işlemi dediğimiz kısım aslında bizim sadece işaret değiştirme dediğimiz kısım olacak artık. Şimdi bunun önüne eksi işareti gelirse bu ne oldu? Artık sen para değilsin, borcum oldun. Bunun önüne eksi işareti gelirse de bu artık borcum değil, benim param olur. Yani ne demek? Bu demek. Bu ne demek? Sen üç, üç lira, şu eksi olmasaydı benim borcumdu. Ama şimdi ne oldu bu? üç lira benim param oldu. Diyorum ki sen borç değilsin artık parasın. Sen yedi lira benim paramdın ama ne oldu? Eksi buna ne dedi? Hayır, sen yedi lira borçsun. Sen üç lira benim paramdın. Ne oldu? Sen artık benim borcumsun. Çünkü önünde eksi işareti var. Sen altı lira benim borcumdun. Ne oldu? Benim artık param olmuş oluyorsun. yirmi beş lira borcummuş ama ne oldu önüne eksi gelince? yirmi beş lira benim param oldu. kırk üç lira benim cebimdeki parammış ama önüne eksi geldiği için kırk üç lira benim borcum oldu. dokuz lira parammış ama ne oldu artık? Benim dokuz lira borcum oldu. Geldik işlemde bunu ne yapacağız? Bakın burada herhangi bir çıkarma işlemi yapmıyoruz. Sadece işaret değiştirme işlemi yapıyoruz. Ondan sonra toplama işlemi yapar gibi yine param borcum işlemine dönüyoruz. sekiz lira ne diyorum? Sen artık benim paramsın. iki lira da burada var. Toplam benim on lira param olmuş oldu. yedi lira borcum var ama bakıyorum ki burada parantezimin önünde işaret var. Hemen değiştiriyorum. dokuz lira sen artık borçsun. yedi lira da burada borcum var. on altı lira borcum var. Bu parantezimin önünde işaret olmadığı için hemen diğer parantezime bakıyorum. Evet, işaret var. Hemen diyorum ki sen artık borç değil parasın. iki lira param var. üç lira borcum var. Bir miktarını ödedim. Hangi miktarını? iki lirasını ödedim. Çünkü iki lira param olduğu için. Geriye bir lira borcum kaldı. Parantezimin önünde işaret yok. Parantezimin önünde işaret var. Hem de eksi işaret. Eksi zaten bizi değiştiriyordu sadece. altı lira para yerine ne oldu? altı lira borcum oldu. on üç lira benim param var. altı lira da borcum var. Ne oldu? yedi lira benim bana kalan param oldu.
Bakıyorum işaret yok. Bakıyorum burada işaret var. O zaman diyorum ki sen beş lira para değilsin. Artık sen bir borçsun. yirmi dört liradan beş lirasını borcumu ödedim. Geriye bana on dokuz lira para kaldı. on iki lira sen borçsun çünkü değiştirenin yok. Ama sen nesin artık borç değilsin. Benim cebime giren parasın. on iki lira borcum varmış. beş lira da param oldu. Dedim ki şu aldığım parayla hemen şu borcumu azaltayım. yedi lira borcum kaldı. kırk lira borcum var ama burada ne var? Bakın burasında değiştiren yok ama burada değiştiren var. Hemen ne yapıyorum? Burayı diyorum ki sen artık para değil borçsun. kırk lira da burada borç var. on beş de buradan borç çıktı. Toplam elli beş lira benim borcum oldu. Bu ikili işlemde geçtik üçlü veya dörtlü artık kaçlıysa işlemleri ona göre siz sıralarsınız. Parantezimin önünde işaret yok, dokunmuyorum. Parantezimin önünde eksi işareti var. Diyorum ki sen artık para değilsin, sen artık borçsun. Parantezimin önünde eksi işareti var. Sen artık borç değil, sen artık nesin? Parasın. Şimdi borçlarımı, paralarımı toparlıyorum. beş lira burada var borcum. dokuz lira da buradan çıktı. Toplam ne oldu benim? on dört lira borcum oldu. on dört lira borcum, altı lira varmış cebimde, ödedim. Geriye benim sekiz lira borcum kaldı. Geldik diğerine. Bakıyorum parantezimin önünde işaret yok. Diyorum ki tamam sen parasın. Parantezimin önünde işaret var. Diyorum ki sen artık borç değilsin, parasın. Parantezin önünde işaret var. Diyorum ki sen artık para değil borçsun. Şimdi altı lira param var. üç lira da buradan geldi. dokuz lira param oldu. bir lirası borca gitti. Geriye ne kadar? sekiz lira param kalmış oldu. Geldik buraya. Parantezin önünde işaret yok. Parantezin önünde işaret var. Hemen diyorum ki sen artık para değilsin, borçsun. Buraya da diyorum ki işaret olduğu için sen artık para değilsin, borçsun. yedi lira burada borcum vardı. sekiz buradan borç çıktı. on lira da buradan borç çıktı. Bakıyorum bunların hepsi borç. Borçların hepsini topluyorum. sekiz, yedi, on beş, on da buradan yirmi beş lira neyim var? Benim borcum var. Bakın burada diğerlerinden farklı ilk baştaki parantezin önünde de eksi var. O zaman ne diyorum? Olamaz mı? Olur. Diyorum ki sen eksisin. Eksinin önüne de eksi geldiği için yani sen artık borçtun. Önüne de eksi aldığın için parasın. Sen borçtun. Eksi aldığın için önüne Parasın. Sen paraydın, önündeki eksiden dolayı sen artık borçsun. bir lira burada param var. sekiz lira da buradan dokuz lira. Ama ne oldu? Borç çıktı. dokuz lirayı güzel güzel harcamak varken ne yapıyorum? Mecburen borcumu kapatmaya gidiyorum. Ama kapatabiliyor muyum? Kapatamıyorum ama olsun. Azalması her zaman iyidir. üç lira borcum kalıyor. on üç lira param varmış ama bu diyor ki sen para değilsin, artık borçsun. altı lira param varmış. O da bana diyor ki sen artık para değilsin, borçsun. Burada on lira bir borcum varmış. Güzel haber, sen artık borç değilsin, parasın. on üç lira borç, altı lira da on dokuz lira borcum var şu ikisinden. on dokuz lira borç. on lira da paramı borcuma yatırdım ama kapatabildim mi borcu? Kapatamadım. Hala dokuz lira borcum var. sekiz lira param vardı ama önündeki eksi onu ne yaptı? Borç yaptı. on lira param vardı. Önündeki eksi onu borç yaptı. yirmi üç lira borcum varmış. Güzel haber. Bu ne oldu? Bana para olarak geri döndü. Şimdi on lira burada var. sekiz lira da buradan borç çıktı, çıkmıştı. on sekiz lira buradan benim borcum var. yirmi üç liralık parayla on sekiz liralık borcumu ödedim. Benim şükür beş lira param kalmış oldu. İşlemleri bu şekilde yapıyoruz. Çıkarma işlemi yaparken parantezin önündeki işarete çok dikkat ediyorsunuz. Çünkü yanlış işlemler yapmanıza sebep olan tek şey o önündeki eksilik.